Kıymetli öğrenciler, sevgili veliler, ben araştırma görevlisi Doktor Burak Düz, Anadolu Üniversitesi Turizm Fakültesi Turizm Rehberliği bölümünde öğretim elemanlıyım. Öncelikle tüm üniversite öğrencisi adaylarımızı ve velilerini saygıyla selamlıyoruz. Sizler için iyi bir tercih dönemi olmasını diliyoruz. Bugün öncelikle tabii burayı tercih edecek öğrencilerin 2 yıl ya da 4 yıl olmak koşuluyla yaşayacakları kentin, yani Eskişehir'in nasıl bir kent olduğunu size aktarmaya çalışacağım. Bu bağlamda biraz Eskişehir'i tanıyacağız birlikte. Şimdi öncelikle Eskişehir'le ilgili görselimizi de size gösterelim. Evet, kıymetli arkadaşlar, değerli veliler, eğer Eskişehir'i tercih ederseniz, burada üniversite okursanız nasıl bir kentte yaşayacaksınız, bundan bahsedelim. Tabii Eskişehir, şöyle haritada şu anda görüyoruz, biraz komşularından bahsedelim. Gördüğünüz üzere İç Anadolu bölgemizin en batısında yer alan bir kentimiz Eskişehir ve doğusunda başkent Ankara ile komşu. Hemen güneyinde çok az bir sınırı Konya ile olduğunu görüyoruz. Ve yine güneyinde Afyon, batısında Kütahya ve yine kuzeybatısında Bilecik ve kuzeyinde yine çok az bir sınır Bolu ile olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi sizin de Eskişehir özellikle memleketlerinizden yapacağınız ziyaretlerde ve sonrasında tatillerde memleketlerinize dönerken ulaşımın kolay olduğu bir kent her şeyden önce. Çünkü Eskişehir'den farklı şehirlere, Türkiye'nin her noktasına gerek otobüslerle ulaşım var. Bunun yanı sıra çok güçlü bir demir yolu ağına sahip Eskişehir. Yüksek hızlı tren ulaşımına sahip. Bu şekilde normalde 3 saatte karayoluyla gideceğiniz Ankara'ya 1,5 saatte ulaşabiliyorsunuz Eskişehir'den. Yine Konya'ya normalde karayoluyla 4-4,5 saatte bir ulaşım sağlıyorken buradan yüksek hızlı trenle sadece 1 saat 40 dakikada Konya'ya ulaşabiliyorsunuz ve İstanbul'a otobüsle yaklaşık 5 saat kadar ulaşımını sürerken yüksek hızlı trenle İstanbul Pendik'e 2,5 saatte ulaşıyorsunuz. Şu anda Devlet Demiryolları'nın çalışmaları devam ediyor. Yakında buradan Bursa'ya, hatta buradan Sivas'a başlayacak bu noktalara ve şimdi İzmir'e de yine inşaatı yapılıyor. Yüksek hızlı trenin daha çok noktaya ulaşım sağlayabileceksiniz Eskişehir'e gelirken ve Eskişehir'den dönerken ya da Hafta sonları gezmek istediğinizde. Şimdi kentimizi biraz daha yakından tanıyalım. Eskişehir'in 2021 yılında TÜİK'in açıkladığı verilere göre nüfusu yaklaşık olarak 900 bin ve Eskişehir statü olarak Türkiye'deki 30 büyük şehirden bir tanesi ve toplamda 14 tane ilçesi var. Bu 14 ilçenin iki ilçesi ise merkez ilçeler. Bunlar da Tepebaşı ve Odunpazarı ilçeleri. Şu anda görselde değerli arkadaşlar, Eskişehir'in Adalar bölgesinden iki tane fotoğraf görüyoruz. Burası Eskişehir'in en kalabalık, en canlı çekim merkezlerinden bir tanesi. İşte kafelerin bulunduğu, birazdan yine görsellerini göreceğiz. Artık Eskişehir için, değil mi, Amsterdam, Venedik gibi dünyadaki önemli turizm kentlerine olan benzerliği konuşulan bir kentimiz. Dolayısıyla bu yakıştırmalara da neden olan o Venedik usulü gondolları, kayıkları da yine burada insanlar deneyimleyebiliyorlar. Eskişehir tabii sadece kent merkezinden ibaret değil, çevresiyle de önemli bir kent. Geçmişte Anadolu'da hüküm sürmüş önemli bir medeniyet olan, dünyanın ilk mobilya işçileri, dokumacılıkta önemli bir topluluk, aynı zamanda musiki şinas bir topluluk olarak bildiğimiz ve Frig başlığıyla tanıdığımız, birazdan bahsedeceğiz, meşhur kralları Midas'la tanıdığımız Frigler Eskişehir'de hüküm sürmüşler. Burası Frig Vadisi'nin önemli bir kısmını içine alıyor. Özellikle Eskişehir'in Han ilçesi. Oraya gittiğinizde de buradaki iki görselde yer alan kaya anıtları görebiliyoruz. Sol tarafımızda yine Eskişehir'de bulunan Gerdek Kaya ve sağ tarafımızda da Yazılı Kaya, Anadolu'daki en büyük kaya anıtlardan bir tanesi, 17 metre yüksekliğinde devasa bir anıt. Eğer buraya gelirseniz, burada üniversite okursanız hafta sonları gidip güzel vakit geçireceğiniz, özellikle fotoğraf çekmeyi seven öğrencilerimizin güzel vakit geçireceğini düşündüğümüz bir alan Yazılı Kaya. Evet, Seyit Gazi yine Eskişehir'e 43 kilometre mesafede bir ilçemiz. Orada da önemli bir isim Seyit Battal Gazi Metfun, yani kabri orada bulunuyor. 8. yüzyılda burada Bizans ordusuyla cenk ederken şehit düşmüş ve Anadolu'da önemli bir kahraman figürü Seyit Battal Gazi, bugün türbesi orada bulunuyor. Aynı zamanda orada bir külliye var. Selçuklular döneminde yapılmış, sonrasında Osmanlı döneminde eklemeler yapılmış. Son derece keyifli, yüksekte yer alan manzarasıyla da ziyaretçilerin ilgi gösterdiği bir külliye Seyit Battal Gazi Külliyesi, Eskişehir'in önemli tarihi değerlerinden ve kültürel değerlerinden birini oluşturuyor Seyit Gazi ilçesinde. Seyit Gazi ilçesi aynı zamanda dünyadaki en büyük bor madeni yataklarına sahip. Kırka köyünde Seyit Gazi'nin yıllık 800 bin ton üretim yapılan bor madeni yatakları da madeni de orada mevcut. Bundan da bahsedelim.
Eskişehir'in yine önemli ilçelerinden biri Sivrihisar. Eskişehir'e yaklaşık 100 kilometre, Ankara'ya ise 130 kilometre mesafede Eskişehir'in doğusunda yer alan bir kentimiz, bir ilçemiz daha doğrusu ve Sivrihisar'da son yıllarda özellikle televizyon dizileriyle ismini daha geniş kitlelere duyurmuş ve daha çok ziyaretçi çeken bir ilçemiz. Buranın da önemli çekicilikleri var ve önemli isimler yetiştirmiş de bir ilçemiz. Birazdan da bundan bahsederiz. Burada olduğunuzda, Eskişehir'de okuduğunuzda bu çevre ilçelerde bulunan yerleri, tarihi güzellikleri, doğal güzellikleri ziyaret ederek keyifli vakit geçireceğinizi düşünüyoruz. Burada Sivrihisar Ulu Camii'ni görüyoruz. UNESCO'nun geçici kültürel miras listesinde yer alıyor. Şu anda Selçuklu dönemine ait 13. yüzyılda yapılmış bir eser ve Anadolu'nun en büyük ahşap direkli camilerinden biri. Burası sağ tarafta da görüyorsunuz. İçeride ardıç ve sarıçam ağaçlarından bir sütun ormanı yer alıyor Sivrihisar'da. Yine Surp Yerortutyun Kilisesi Anadolu'daki en büyük kiliselerden birisi, 1881 yılında yapılmış. Kutsal Üçlü demek Surp Yerortutyun ve buradaki bu kilisede Sivrihisar'ın tarihi değerlerinden bir tanesi. Ve yine sağ tarafımızda Zaim Ağa Konağı'nı görüyoruz. Tıpkı bizim Beypazarı'nda da Safranbolu'da da gördüğümüz, birazdan göreceğiz Eskişehir Odunpazarı'nda da yer alan o tarihi konaklardan birinde önemli bir olay meydana gelmiş tarihimizde. Milli Mücadelede, Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk'ün Bakanlar Kurulu'nu Ankara dışında topladığı ilk ve tek yer orası Sivrihisar'da bulunan o dönemin eşrafından, Sivrihisar'ın önde gelen isimlerinden Zaim Ağa'ya ait konakta bu önemli toplantı gerçekleştirilmiş. Bugün de ilçeyi ziyaret edenler bu konağı da görebilirler. Şimdi biraz daha böyle çevreden merkeze doğru geldik. Eskişehir kent merkezinde öğrencilerin yaşam alanlarından, konakladıkları yurtlardan, apartlardan, evlerden rahatlıkla otobüslerle ya da tramvayla ulaşım sağlayacağı kent merkezinde yer alan tarihi Odunpazarı bölgesi. Az önce de söyledik, biz bu evlerin benzerlerini işte Safranbolu'dan tutun da Beypazarı'na, Bolu Göynük'e kadar farklı noktalarda görebiliyoruz. Ancak buradaki evler genellikle beyaz kahverengi tonlarda yapılırken burada Eskişehir'de tarihi Odunpazarı bölgesinde biz bu evlerin daha çok böyle bakın gökkuşağı renklerinde yer aldığını görüyoruz. Burada da 150 yıllık, 200 yıllık ahşap mimari, geleneksel Osmanlı mimarisini bu evlerde görmeniz mümkün olacak ve yine özellikle fotoğraf çekmeyi seven öğrenci adaylarımızın buraya geldiklerinde keyifli vakit geçirecekleri bir alan Odunpazarı.
Odun Pazarı'na gittiğinizde tabii Eskişehir kent merkezindeki en eski yapılardan biri bizim 3 yıl sonra artık 500 yaşında diyeceğimiz 1525 yılında yapılmış olan Yavuz Sultan Selim Han döneminde ortaya konulmuş güzel bir eser ve Kurşunlu Külliyesi bir menzil külliyesi aynı zamanda, yani İstanbul'dan çıkan ordunun doğuya yaptığı seferlerde konakladığı, hacca giden hacıların yine geldiği, konakladığı bir tesis konumundaymış o dönemde. Aynı zamanda bir Mevlevi külliyesi olması özelliği de var. Dolayısıyla kültürel anlamda zengin bir yer Kurşunlu Külliyesi. Hemen Tarihi Odunpazarı evlerini bitişik şekilde burayı da ziyaret edebilirsiniz Eskişehir'e geldiğinizde. Tabii Eskişehir'in ünlü madenlerinden biri, hatta en başta gelen lüle taşını burada görüyoruz. Yaklaşık olarak Tunç Çağı'ndan beri bu bölgede özellikle Çavlum'da yapılan kazılarda bulunduğu lüle taşından bir mühür. Dolayısıyla binlerce yıldır bu coğrafyada kullanıldığını biliyoruz ve dünyanın en iyi lüle taşı da Eskişehir'den çıkıyor kıymetli arkadaşlar. Lüle taşı Eskişehir için önemli bir maden, dünya için önemli bir maden. Dolayısıyla süs eşyalarından pipoya kadar farklı emtialar bugün lüle taşından üretiliyor ve Eskişehir'in önemli bir değeri lüle taşı da. Atlıhan El Sanatları Çarşısı, tabii az önce bahsettik, tarihi Odunpazarı bölgesi ismini geçmiş dönemde işte Osmanlı döneminin sonlarında buraya eşekleriyle katırlarıyla gelip odun satan köylülerden ismini alıyor. Dolayısıyla Odunpazarı'na geldiği zaman efendim köylüler burada atlarıyla geceyi geçirecekler, Atlıhan'da geçirecekler geceyi. Günümüzde ise o dönemin hanı, kervansarayı, günümüzde ise bir el sanatları çarşısı olarak hizmet veriyor. Sağ tarafta da içeriden bir görsel görüyorsunuz ve burada çok güzel böyle küçük dükkanlar var. Hediyelik eşya, aynı zamanda yöresel el sanatları ürünlerinin burada üretimi de yapılıyor. Eskişehir'deki ustaların hünerli ellerinden çıkan ürünleri burada görmeniz mümkün. Evet, son yıllarda çok meşhur olan, çok ilgi gören, farklı şehirlerden gelen ziyaretçilerin de teveccüh gösterdiği Odunpazarı Modern Müze 2019 yılının sonbaharında açılmış. Ancak sonrasında Kültür ve Turizm Bakanlığı özel ödülü de dahil olmak üzere çok sayıda ödül almayı başarmış. Çok keyifli bir müze ve yılda bir buradaki sergiler değişiyor. Ortalama yılda bir diyebiliriz. Hem dış mimarisi ki dünyanın en önemli mimarlarından biri olarak kabul edilen Japon mimar Kengo Kuma tarafından tasarlanmış bir yapı, ahşap bir yapı. Hem dışarıdan görsel olarak hem de içerideki sanat eserleriyle ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Eğer Eskişehir'e gelirseniz ve burada üniversite okursanız hafta sonları özellikle ya da okuldan boş vaktiniz kaldığında ziyaret edebileceğiniz, yine güzel fotoğraflar çekebileceğiniz, keyifle gezebileceğiniz bir modern müze burası. Anadolu Üniversitesi Türk Dünyası Bilim, Kültür ve Sanat Merkezi Sazova Bilim Sanat ve Kültür Parkı içerisinde yer alıyor. Anadolu Üniversitesi tarafından idare edilen bir merkez. Dikkat ettiğiniz zaman dikkat çekici, cam bir mimariye sahip. 2013 yılında Eskişehir Türk Dünyası Kültür Başkenti'ydi ve bu yapıda o dönem ve sonrasında yine yapıldı, yapımı tamamlandı. Günümüzde içeride Türk dünyasına ait bilim insanlarını heykelleriyle birlikte tanıyacağınız, bilgi alabileceğiniz sergi salonları yer alıyor. Ve hemen sağ tarafta aşağıdaki <coughs> pardon, sağ tarafta aşağıdaki görselde de Türk coğrafyasından enstrümanları görüyoruz. Orası da son derece keyiflidir. Böyle kulağınıza kulaklıkları da takarak Türk tarihinde kullanılan farklı coğrafyalardaki enstrümanları orada deneyimleyebilirsiniz. Sesini de duyabilirsiniz. İşte Sazova Bilim Sanat ve Kültür Parkı'nda yer alan Masal Şatosu böyle Disneyland çağrışımı yaptığını söyler buraya gelen ziyaretçiler. Burası da yine son yıllarda özellikle yerli turistlerin, Türk turistlerin, Türk ziyaretçilerin Eskişehir'e geldiğinde ziyaret ettiği ve önünde fotoğraf çekmeden geri dönmediği yerlerden bir tanesi. Bilim Deney Merkezi ve Uzay Evi. Görsellerde çocukların burayı ziyaret ettiğini görüyoruz ancak sadece çocuklar değil, yetişkinler de burada Bilim Deney Merkezi'nde çok keyifli vakit geçiriyorlar. Bilimsel yasaları görsellerde de görüyorsunuz. Böyle küçük oyunlar oynayarak orada hem çocuklar öğreniyorlar hem yetişkinler keyifli vakit geçiriyorlar. O gördüğünüz büyük gri kürede de proletaryumda size böyle yatay koltuklarda kubbeye de bir yansı aktarılıyor ve orada uzayla ilgili bilimsel filmler, belgeseller izletiliyor. Burayı da ziyaret edebilirsiniz yine. Ve Türkiye'deki ilk ve tek yapay plaj bugün Kent Park'ta yer alıyor. Kentin doğusunda derinliği 1,5 metre olan Türkiye'nin Akdeniz sahillerinden gerçek plaj kumlarının getirilip serildiği bir yapay plaj burası. Ve dünyada farklı örnekleri var. Japonya'da, efendim Almanya'da bunun farklı örnekleri var ama Türkiye'de burası şu anda ilk ve tek ve burada da yine keyifli vakit geçirebilirsiniz. Yaz aylarında Eskişehir'de olduğunuzda serinleyebileceğiniz, yüzebileceğiniz bir plaj burası. Devrim Otomobili Türkiye'nin ilk yerli otomobili 1961 yılında yapılmış olan bir otomobil Eskişehir'de yapılmıştı ve sonrasında bu proje devam etmemişti o dönem için. Dolayısıyla o devrim otomobili 1961 yılında yapılan 4 otomobilden biri, beyaz olanı bugün Tülomsaş'la, eski ismi Tülomsaş, günümüzde artık oraya Turasaş diyoruz. Orada yer alıyor, sergileniyor. Bu otomobilimizi de ziyaret edebilirsiniz. Yine Haller Gençlik Merkezi'ni görüyoruz. Geçmişte bir sebze ve meyve hali olduğu için 90'lı yılların sonuna kadar burada Haller ismiyle anılıyor ama günümüzde içinde çok güzel işte kafelerin olduğu, bir tiyatro salonunun olduğu, aynı zamanda hediyelik eşyacıların olduğu keyifli bir yer. Öğrencilerin yine burayı ziyaret ettiğinde, Eskişehir'e geldiğinde gidebileceği keyifle vakit geçireceği bir yer. İşte demiştik Eskişehir'e böyle son yıllarda işte insanlar burayı ziyaret edenler bir Avrupa kenti yakıştırması, Amsterdam, Venedik benzetmeleri oluyor. Bunları duyuyoruz ziyaretçilerden. Buna da neden olan işte özellikle böyle Eskişehir'in o Porsuk Çayı'nda yapılan bot turları, tekne turları, gondol turları ziyaretçilerin ilgisini çekiyor Eskişehir'de. Adalar bölgesinde yer alıyor. Aslında adalar deyince bir ada bekliyor olabilirsiniz ama gittiğinizde bir ada görmeyeceksiniz. Porsuk Çayı'nın iki tarafında yer alan kara parçaları adalar olarak adlandırılmış. Şimdi biraz da şahsiyetlere bahsedelim. Eskişehir'in Mihalıççık ilçesinde Sarıköy'de metfun olan, kabri orada olan Yunus Emre tabii Türk tarihinde özellikle o bugün bile bizim okuduğumuz, hatta küçük bir çocuğun dahi okuduğunda çok rahat bir şekilde anlayabildiği Türkçesini çok güzel bir şekilde bizlere yansıtmış. O sevgi mesajını, hoşgörü mesajını ve ilahi aşkını biz şiirlerinde okuyoruz. Yunus Emre Eskişehirli ve kabri de Eskişehir'de yer alıyor. Eskişehir'in önemli değerlerinden biri. Tıpkı Nasrettin Hoca gibi o da az önce bahsetmiştik. Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinin Hortu köyünde dünyaya gelmiş. Bugün oranın ismi Nasrettin Hoca beldesi. Onun da o bizi güldürürken düşündüren fıkralarıyla biliyoruz Nasrettin Hoca'yı. Kral Midas, az önce bahsetmiştik Friglerden. Friglerin ve tabii ki dünyanın da aslında en bilinen krallarından bir tanesi. Özellikle o mitolojide yer alan eşek kulaklarıyla biz tanıyoruz Midas'ı. Onun da hikayesini burada bol bol görüp öğrenebileceğiniz ve fotoğraflarını çekebileceğiniz heykelleri de yer alıyor. Son olarak Eskişehir'in yöresel lezzetlerinden bahsedelim. Eskişehir çok fazla Kırım bölgesinden Tatar göçleri almış bir coğrafya. Dolayısıyla onların Eskişehir'e, Eskişehir mutfağına kazandırdığı bir lezzetimiz bu şehirde. Çi börek, onu burada tadabilirsiniz. Yine özellikle memleketinize hediyelik eşya olarak göndereceğiniz ailenize, sevdiklerinize met helvası Eskişehir'in tarihi değerlerinden bir tanesi. Ve yine bir sorpa, kuzu sorpa olarak da biliniyor. Bir tür çorba, bir tür etli yemek, kuzu etiyle yapılan, onu da sol tarafta görüyoruz. Son derece lezzetli görünüyor. Şimdi böyle sabah saatlerinde Eskişehir'e geldiğinizde, burada üniversite okuduğunuzda bol bol tadabileceğiniz, deneyimleyebileceğiniz bir lezzet, tıpkı sağ tarafta yer alan balaban köfte ya da balaban kebap gibi. O da yine bir Eskişehir'in önemli lezzetlerinden biri, buraya gelen ziyaretçilerin tadına baktı. Evet, Eskişehir'i şöyle kısaca 15 dakika içerisinde tanıtmaya çalıştık. Çünkü öğrencilerin yaşadığı şehirler son derece önemli. Burada yıllar geçireceksiniz geldiğiniz zaman. O yüzden biraz da yaşayacağınız şehri tanıyın, bilin istedik. Bu anlamda da size Eskişehir'i tanıtmaya çalıştık. Şimdiden hepinize başarılı bir tercih dönemi, güzel bir tercih dönemi diliyoruz. Hayırlı olmasını diliyoruz ve sizleri Eskişehir'e, Eskişehir'deki üniversitelerimize, Anadolu Üniversitesi'ne de bekliyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.